Ben miyim tek başına köpeklerin sabahleyin böyle ilham anları yaşadığını bilmeyen? Şaşırtıcı bir şeye hazır olun. Yıldızımız Buddy ile tanışın. Her sabah aynadaki aksine Mona Lisa'ya bakar gibi bakıyor. Bugün karar verdi ki yepyeni bir köpek olacağım ve başladı macerasına. İlk olarak parkta hızlı bir koşu. Sonra yeni numaralarını gösterme zamanı, şöyle bir dönme, buraya bir zıplama. Ama tam havaya girmişken başka bir köpek yanına geliyor ve "Seni seviyorum" diyor. Buddy'nin aklı başından gitti. Düşünüyor ki, biliyor musun, biliyor musun? Kendim olmak çok güzelmiş. Böylece yeni ve gelişmiş numaralarını bırakıp eski haline geri dönüyor. Bu da tek bir anlama geliyor. Arkadaşlarıyla oyun zamanı. Buddy'nin macerası bir aynayla başlamış olabilir ama sonunda anlıyor ki olduğu gibi mükemmel.